Işık lazım, ışık.
Işık lazım, ışık. Işık tutacağız.
Biz uyandık, sesler var.
Biz de şoktayız. Gece duyduk. Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Kimselerin ruhu bile duymadı. Beyoğlu Örnektepe mahallesindeki bir kuyumcu dükkanını gözlerine kestiren hırsızlar akıl almaz bir yöntemle soygun yaptı.
Çok profesyonel çalışmışlar. O yüzden de engel olamadık yani.
Gece saatleriydi. Soygun için plan yapan hırsızlar Selvi Sokağa geldi. Üç katlı bu apartmanın giriş kapısına yöneldi. Komşuların zillerine bastılar ve ardından kapı açıldı. Hırsızlar da buradan içeriye girerek hızla merdivenlere yöneldiler.
Sadece şunu söyleyebilirim. Akşam saati dışarıda genç bir çocuk dikiliyordu. Zilimize de basıldı ama kimse yoktu.
Hırsızlar işte bu merdivenlerden sessiz sedasız aşağıya indiler. Bodrum katta yaklaşık 6 adım ilerlediler ve tam benim şu anda bulunduğum noktaya geldiler. Bu duvarı gözlerine kestirdiler. Yanlarında getirdikleri aletle duvarı delerek işte bu noktadan içeriye girdiler.
Hırsızların delerek içeriye girdiği duvardaki yarık olayın hemen ardından kapatıldı. Apartman sakinleri ise tek bir tıkırtı bile duymadı.
Biz uyandık, sesler var. Yine böyle kameracılar falan Allah'ım bu neyin nesi? Gittim oğlanı kaldırdım. Oğlum kalktı. Anne ne olduydu? Oğlum böyle böyleydi. Hiç bilmiyorum nereden açılmış. Hiç duymadık da.
Hırsızların girdiği binanın önünde bir de güvenlik kamerası bulunuyor. Fakat hırsızlar bunun da çaresini düşündüler. Güvenlik kamerasının görüntü almasını engellemek için kamerayı spreyle boyadılar. Hırsızlar o kadar azimliydi ki bodrum katın duvarını kırdıktan sonra karşılarına bu boş dükkanın duvarı çıktı. Pes etmediler, bu dükkanın da duvarını kırdılar. Bu sayede dükkanın hemen bitişiğindeki kuyumcuya ulaştılar.
Alarm olarak tüm her şeyimiz mevcut. Ama çok profesyonel çalışmışlar.
Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardı. O da kuyumcunun güvenlik alarmıydı. Hırsızlık esnasında alarm çalmaya başladı. Paniğe kapılan hırsızlar yaklaşık 2,5 kilo altını çalarak kayıplara karıştılar.
Halil Tekin'in sahibi olduğu kuyumcunun alarmının çalması üzerine olay yerine gelen polis, hırsızların içeride olma ihtimaline karşı çelik yelek giyerek binada arama yaptı. Fakat kimse bulunamadı.
Polis geldi, olay yeri inceleme geldi. Olay yeri inceleme her şeyi tatkik etti, yazdı, çizdi.
Herkes benim orada sizin kim olduğunu bilmiyorum.